İki metin vermiş bize arkadaşlar. Sorumuz şu şekilde. Bu iki metnin ortak olmayan yönü aşağıdakilerden hangisidir? A. İstanbul'daki eserleri anlatmaları. B. Tarihi eserlerden söz etmeleri. C. Bilgilendirici olmaları. D. Öznel görüşlere yer vermemeleri. Okuyalım öncelikle birinci metni. Doğu Roma İmparatorluğu döneminde üç yüz altmış yılında inşa edilen Ayasofya, Fatih'in bin dört yüz elli üçte İstanbul'u fethetmesiyle camiye çevrilmiş, eski bir yapı olduğu için çeşitli açılardan güçlendirilmiştir. Uzun yıllar varlığını cami olarak devam ettiren bu yapı, Cumhuriyet döneminde müzeye çevrilmiştir. Ayasofya'nın mermer kaplı duvarları hariç bütün duvarları birbirinden çekici mozaiklerle süslenmiştir. Mozaiklerin yapımında altın, gümüş, cam ve renkli taşlar kullanılmıştır. Şimdi arkadaşlar burada birbirinden çekici derken öznellik katmış anlatıma. Devam edelim. Öznel görüşlere yer vermiş. Mozaiklerin yapımında altın, gümüş, cam ve renkli taşlar kullanılmıştır dedik. Kubbeli yapılar içerisinde en geniş kubbeye sahip olan Ayasofya'yı fetihten sonra Mimar Sinan tarafından eklenen minareler, minareler desteklemekte ve bu geniş kubbenin yıkılmasını engellemektedir. Ayasofya turistlerin ilgi odağı olan yapıların başında gelir. Çünkü dünyanın en eski yapılarından biridir. Evet, İstanbul'daki eserlerden bir tanesini anlatıyor, doğru. Tarihi eserlerden söz ediyor, doğru. Ve bilgilendirici, doğru. O zaman A, B ve C şıklarını arkadaşlar birinci metin için artı koydum. Fakat ikinci met-, e, D şıkkına eksi koydum birinci metin. Şimdi gelelim e, ikinci metnin incelenmesine. Bunun için de eksilerimi hazırladım. Buldukça artı koyarız. İkinci metin Sultanahmet Camisi İstanbul'un gözde tarihi eserlerinden biridir. birinci Ahmet döneminde bin altı yüz on yedide yapımı tamamlanan Sultanahmet Camisi'nin mimarı, Mimar Sinan'dan sonra yetişmiş en büyük mimarlardan olan Sedefkar Mehmet Ağa'dır. Eser Ayasofya'nın karşısına inşa edilmiştir. Bu eserde mavi renkli İznik çinilerinin çok yoğun kullanılması caminin Mavi Cami olarak anılmasını sağlamıştır. kırk üç metre yüksekliğindeki kubbesinin çapı yirmi üç buçuk metredir. Alt minaresi on altı şerefesi bulunan, altı minaresi on altı şerefesi bulunan eser İstanbul'un görünümüne yeni bir çehre kazandırmıştır. Camiye bağlı bir şifahane, birçok dükkan, hamam, çeşme ve mektep vardır. Padişahların yaptırdığı camiler arasında önemli bir yere sahip olan bu camiyi her yıl yüz binlerce turist ziyaret etmektedir. Şimdi arkadaşlar İstanbul'daki bir eserden bahsetti. A şıkkına artı koydum. İkisi için de ortakmış demek ki. Tarihi eserlerden söz etti dolayısıyla arkadaşlar. Sultanahmet Camisi tarihi bir eser, kalıntıdır adeta.
O zaman B şıkkına da artı koydum. B de ortakmış, eledim. E, bu da bana bilgi verdi Sultanahmet Camisi hakkında. Bilgilendirici bir metindir. C'ye artı koydum ve C şıkkını eledim. Çünkü C şıkkı da ortak. A, B ve C şıkları iki metin içinde ortakmış. Fakat öznel görüşleri ben sadece birinci metinde buldum. İkinci metinde öznel görüşe yer vermemiş. Dolayısıyla D şıkkı e, ortak değildir. Birinci metinde öznel görüş var. İkincisinde yok arkadaşlar. Cevap Denizli. Bu metinlerde sözü edilen yapıların ortak olmayan yönü aşağıdakilerden hangisidir? A. İstanbul'da bulunmaları. B. Tarihi eser olmaları. C. Turistik nitelik taşımaları. D. Mozaiklerle süslenmeleri. Bakalım arkadaşlar, birinci metni okuyalım. Doğu Roma İmparatorluğu döneminde üç yüz altmış yılında inşa edilen Ayasofya, Fatih'in bin dört yüz elli üçte İstanbul'u fethetmesiyle camiye çevrilmiş, eski bir yapı olduğu için çeşitli açılardan güçlendirilmiştir. Uzun yıllar varlığını cami olarak devam ettiren bu yapı, Cumhuriyet döneminde müzeye çevrilmiştir. Ayasofya'nın mermer kaplı duvarları hariç bütün duvarları birbirinden çekici mozaiklerle süslenmiştir. Demek ki mozaikler varmış Ayasofya'da. Mozaiklerin yapımında altın, gümüş, cam ve renkli taşlar kullanılmıştır. Kubbeli yapılar içerisinde en geniş kubbeye sahip olan Ayasofya'yı fetihten sonra Mimar Sinan tarafından eklenen minareler desteklemekte ve bu geniş kubbenin yıkılmasını engellemektedir. Ayasofya turistlerin ilgi odağı olan yapıların başında gelir çünkü dünyanın en eski yapılarından biridir. İkinci metin. Sultanahmet Camisi İstanbul'un gözde tarihi eserlerinden biridir. Birinci Ahmet döneminde bin altı yüz on yedide yapımı tamamlanan Sultanahmet Camisi'nin mimarı, Mimar Sinan'dan sonra yetişmiş en büyük mimarlardan olan Sedefkar Mehmet Ağa'dır. Eser, Ayasofya'nın karşısında inşa edilmiştir. Bu eserde mavi renkli İznik çinileri çok yoğun kullanılması, caminin Mavi Cami olarak anılmasını sağlamıştır. kırk üç metre yüksekliğindeki kubbesinin çapı yirmi üç buçuk metredir. Altı minaresi, on altı şerefesi bulunan eser İstanbul'un görünümüne yeni bir çehre kazandırmıştır. Camiye bağlı bir şifahane, birçok dükkan, hamam, çeşme ve mektep vardır. Padişahların yaptırdığı camiler arasında önemli bir yere sahip olan bu camiyi her yıl yüz binlerce turist ziyaret etmektedir. Şimdi arkadaşlar İstanbul'da bulunmaları ikisi için de ortak, tarihi eser olmaları ikisi için de ortak, kalıntı sayılabilecek eserlerdir. C'de turistik nitelik taşımaları. Evet, ikisini de turistler ziyaret ediyor ve turistik nitelik taşıyor. Bu da ortak. Fakat D şıkkında verilen mozaiklerle süslenmeleri sadece Ayasofya için e, orta e, geçerli. Fakat Sultanahmet Camisi'nde İznik çinileri ile süslenme olayı vardır. A şıkkında mozaiklerle süslenme olayı vardı. Yani birinci metinde. Dolayısıyla D şıkkı arkadaşlar iki metin içinde ortak değildir. Cevabım D'dir.
Bu metinlerden hareketle aşağıdakilerden hangisine kesin olarak ulaşılabilir? A. Ayasofya'nın İstanbul'un en eski yapısı olduğuna, B. Sultanahmet Camisi'nin kubbesinin Ayasofya'dan geniş olduğuna, C. Sultanahmet Camisi'nin çeşitli dönemlerde yenilendiğine, D. Mimar Sinan'ın eklemelerinin Ayasofya'yı yıkılmaktan kurtardığına. Bakalım birinci metni okuyalım. Doğu Roma İmparatorluğu döneminde üç yüz altmış yılında inşa edilen Ayasofya, Fatih'in bin dört yüz elli üçte İstanbul'u fethetmesiyle camiye çevrilmiş, eski bir yapı olduğu için çeşitli açılardan güçlendirilmiştir. Uzun yıllar varlığını cami olarak devam ettiren bu yapı, Cumhuriyet döneminde müzeye çevrilmiştir. Ayasofya'nın mermer kaplı duvarları hariç bütün duvarları birbirinden çekici mozaiklerle süslenmiştir. Mozaiklerin yapımında altın, gümüş, cam ve renkli taşlar kullanılmıştır. Kubbeli yapılar içerisinde en geniş kubbeye sahip olan Ayasofya'yı fetihten sonra Mimar Sinan tarafından eklenen minareler desteklemekte ve bu geniş kubbenin yıkılmasını engellemektedir. Burası çok önemli arkadaşlar. Bakın D'deki bilgiyi direkt verdi. Ee, yıkılmaktan kurtarıyormuş Mimar Sinan'ın eklediği minareler. Sanki cevap D gibi devam edelim. Ayasofya turistlerin ilgi odağı olan yapıların başında gelir. Çünkü dünyanın en eski yapılarından biridir. A'da Ayasofya'nın İstanbul'un en eski yapısı olduğuna demiş. Buna ulaşamam arkadaşlar. Bunun hakkında net bir bilgi, kesin bir bilgi yok. Gelelim ikinci metne. Sultanahmet Camisi İstanbul'un gözde tarihi eserlerinden biridir. birinci Ahmet döneminde bin altı yüz on yedide yapımı tamamlanan Sultanahmet Camisi'nin mimarı, Mimar Sinan'dan sonra yetişmiş en büyük mimarlardan olan Sedefkar Mehmet Ağa'dır. Eser Ayasofya'nın karşısına inşa edilmiştir. Bu eserde mavi renkli İznik çinilerinin çok yoğun kullanılması, caminin Mavi Cami olarak anılmasını sağlamıştır. kırk üç metre yüksekliğindeki kubbesinin çapı yirmi üç buçuk metredir. altı minaresi, on altı şerefesi bulunan eser İstanbul'un günümüz e, görünümüne yeni bir çehre kazandırmıştır. Camiye bağlı bir şifahane, birçok dükkan, hamam, çeşme ve mektep vardır. Padişahların yaptırdığı camiler arasında önemli bir yere sahip olan bu camiyi her yıl yüz binlerce turist ziyaret etmektedir. Şimdi B şıkkındaki Sultanahmet Camisi'nin kubbesinin Ayasofya'dan geniş olduğuna ulaşamam. E, karşılaştırabileceğim kadar yeterli bilgi vermemiş kubbeler hakkında birinci metinde eledim. C'de Sultanahmet Camisi'nin çeşitli dönemlerde yenilendiğine, bunun hakkında da bilgi vermemiş arkadaşlar. Dolayısıyla buna da kesinlikle ulaşamam. Sadece D şıkkındaki Mimar Sinan'ın eklemelerinin Ayasofya'yı yıkılmaktan kurtardığına ulaşabilirim. Bu da bu şekilde çizdiğim yerde zaten anlatılmakta arkadaşlar birinci metinde. Dolayısıyla cevabımız Denizli şıkkıdır.
Bu iki metnin ortak yönü aşağıdakilerden hangisidir? A. Konuları, B. Geçiş ve bağlantı ifadelerine yer vermeleri, C. Benzetmeye yer vermeleri, D. Sadece nesnel görüşler öne sürmeleri. Birinci metni okuyalım arkadaşlar öncelikle. Ortak yönünü arıyoruz iki metnin. Dağların zirvelerinde açılan yollardan geçerek epey yorulduktan sonra ulaştık Alucra'ya. Aslında iki yüz elli kilometre yol gittik fakat yol oldukça zorluydu. Bu yüzden dört saatlik yol sekiz saate çıktı. Peki değdi mi? Evet, değdi. iki bin metre yükseklikte yüz yıllık iki katlı bir konakta şahane bir manzara eşliğinde çay sohbeti yapma imkanı bulduk burada. Ağustos ayında olmamıza rağmen gün batınca kışlıklarımızı giymek zorunda kaldık. Sabahleyin dinç bir şekilde kalkmıştık. Çünkü hava çok temizdi. Bakın geçiş ve bağlantı ifadesi buldum. Sabahleyin konağın bahçesine kurulmuş çardakta tadına doyamadığımız bir köy kahvaltısı yaptık ve evin manzarası içinde olan göle doğru yürümeye başladık. Güneş tepedeydi ama terletmiyordu. Göl kenarında çok yaşlı ağaçlar vardı. Köylüler bu ağaçları hassasiyetle korumuş. Üç gün kaldık burada. Ben çok memnun kaldım. İnsanların misafirperverliğini asla unutmayacağım. İkinci metne bakalım. Bir hafta sonra Toroslar'dan Antalya şehir merkezine indik. Temmuz ayının sıcağında şehrin tarihi bölgelerini dolaştık. Antalya, tarihi çok eskilere dayanan bir şehir. Eski çarşılar benim özellikle çok ilgimi çekti. Antalya'ya özgü zeytinyağlı yemeklerin tadı damağımızda kalmıştı. Şehir halkı turizmin her yıl gittikçe gelişmesi nedeniyle gezginlere oldukça alışkın. Adres sorduğumuzda büyük bir yardımseverlikle tarif ediyorlar. Oradan Alanya'ya geçtik. Alanya sahil boyunca uzanan güzel bir turizm bölgesi. Göz alabildiğine uzanan kumsallar Avrupalı turistlerle dolu. Sahillere yakın olacak şekilde neredeyse orta ölçekli bir şehir kadar büyük oteller inşa edilmiş. Ancak bakın geçiş ve bağlantı ifadesine dikkat edelim. E burada da var demek ki geçiş ve bağlantı ifadesi. O zaman ortak olan yön arkadaşlar B şıkkıdır diyebilirim. Bütün bu güzelliklere rağmen bana sorsanız ben Torosların o muhteşem manzarasını bırakıp sahile inmezdim. Şimdi arkadaşlar sadece nesnel görüşlere yer verilmemiş. Dolayısıyla D'yi elerim. Öznel çıkarımlardan da yararlanılmış. Benzetmelere başvurulması ikisi için de ortak bir yön değil. C'yi eledim. Biri e, Alucra'yı anlatıyor. Biri Antalya'nın sahil kesimlerini anlatıyor. Dolayısıyla konuları da ortak değil. Sadece ortak olan ikisinde de geçiş ve bağlantı ifadelerinin kullanılmasıdır. Dolayısıyla cevabımız Bursa şıkkı arkadaşlar.
Bu metinlerden hareketle tanıtılan bölgeler hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Okuyalım metinleri arkadaşlar. Birinci metin. Dağların zirvelerinde açılan yollardan geçerek epey yorulduktan sonra ulaştık Alucra'ya. Aslında iki yüz elli kilometre yol gittik fakat yol oldukça zorluydu. Bu yüzden dört saatlik yol sekiz saate çıktı. Peki değdi mi? Evet değdi. iki bin metre yükseklikte yüz yıllık iki katlı bir konakta şahane bir manzara eşliğinde çay sohbeti yapma imkanı bulduk burada. Ağustos ayında olmamıza rağmen gün batınca kışlıklarımızı giymek zorunda kaldık. Sabahleyin dinç bir şekilde kalkmıştık çünkü hava çok temizdi. Sabahleyin konağın bahçesine kurulmuş çardakta tadına doyamadığımız bir köy kahvaltısı yaptık ve evin manzarası içinde olan göle doğru yürümeye başladık. Güneş tepedeydi ama terletmiyordu. Göl kenarında çok yaşlı ağaçlar vardı. Köylüler bu ağaçları hassasiyetle korumuş. Üç gün kaldık burada. Ben çok memnun kaldım. İnsanların misafirperverliğini asla unutmayacağım. İkinci metin. Bir hafta sonra Toroslar'dan Antalya şehir merkezine indik. Temmuz ayının sıcağında şehrin tarihi bölgelerini dolaştık. Antalya, tarihi çok eskilere dayanan bir şehir. Eski çarşılar biz, benim özellikle çok ilgimi çekti. Antalya'ya özgü zeytinyağlı yemeklerin tadı damağımızda kalmıştı. Şehir halkı turizmin her yıl gittikçe gelişmesi nedeniyle gezginlere oldukça alışkın. Adres sorduğumuzda büyük bir yardımseverlikle tarif ediyorlar. Oradan Alanya'ya geçtik. Alanya sahil boyunca uzanan güzel bir turizm bölgesi. Göz alabildiğine uzanan kumsallar Avrupalı turistlerle doluydu. Sahillere yakın olacak şekilde neredeyse orta ölçekli bir şehir kadar büyük oteller inşa edilmiş. Ancak bütün bu güzelliklere rağmen bana sorsanız, sorsanız ben Torosların o muhteşem manzarasını bırakıp sahile inmezdim. Bu metinlerden hareketle tanıtılan bölgeler hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sordu bize. A. Alucra'nın yüksek bir bölgede yer aldığı. Evet, iki bin metre yükseklikte diyor. Eledim. Doğru. B. Antalya'nın turistik bir bölge olduğu. Evet, ikinci metin özel, özetle bunu anlatıyor. Eledim. C. Torosların manzarasının güzel olduğu. Evet. O muhteşem manzara diyor Toroslar için. Bunu da eledim. Ee, söylenebilir. D. Alanya'nın yollarının bozuk olduğu. Hayır arkadaşlar, Alanya'nın yollarıyla alakalı bana hiç bilgi vermedi. Dolayısıyla bu metinlerden hareketle D şıkkındaki yargı söylenemez. D'ye ulaşılamaz. Cevabım Denizli.